Buyursunlar.
Evet, sanatçımızdan izin alarak inşallah bu sıcaklığı soğutmadan çok kısa keserek sizlere seslenmek istiyorum. Ankara, Cumhuriyetimizin başkenti, şanlı kent. Bu ne coşku böyle. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919'da Samsun'da başlattığı hürriyet yürüyüşünün 27 Aralık'ta Ankara'da 35 bin kişinin coşkuyla karşılamasıyla sonuçlandırdığı bir kente işte böyle bir coşku yakışırdı. Tarih boyunca karanlığın yerine aydınlığın, suskunluğun yerine coşkunun, mutsuzluğun yerine umudun hakim olduğu bir kente, başkente tam da işte bu coşku yakışırdı. Bizler hakkı gözeterek dünyaya nam salmış nice Türk hakanlarının torunlarıyız. Şu anda 1000 yıldır hüküm sürdüğümüz adaleti, hürriyeti, istiklali ve istikbali sağladığımız Anadolu'nun en değerli merkezindeyiz. Burası atamızın emaneti. Kendi mülküyken bize bağışladığı Atatürk Orman Çiftliği'nde Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nda bizlere bu coşku yakışırdı. Unutmayın, Mustafa Kemal Atatürk bir bataklık olan bu araziyi işte sizin bulunduğunuz yerleri gezerek bu hale getirmiş ve Ankara halkına hibe etmişti. Sevgili Sıla'ya ve orkestrasına böyle kıymetli bir yerde bizlerle oldukları, coşkumuza ortak oldukları için de teşekkür ediyoruz. Birazdan bu coşkuya hep birlikte devam edeceğiz ama hemşerilerime çok kısa bir seslenmek istiyorum. Değerli hemşerilerim, tarihi bir seçim sürecini hep birlikte yaşıyoruz. Birinci turda Türk halkı mevcut iktidarın yönetim anlayışına onay vermedi, güven oyu vermedi. Ama öyle bir seçim yaşıyoruz ki bizim vergilerimizle devletin tüm imkanları kullanılıyor. Bu da yetmiyormuş gibi Bu da yetmiyormuş gibi sahte video ve afişlerle algı yaratılmaya çalışarak yaşadığımız enflasyon, pahalılık, mülteci sorunu, uyuşturucu sorunu gibi birçok sorunumuz maskeleniyor, unutulmak isteniyor. Biz bunu hatırlarsınız. 2019 yerel seçimlerinden önce Ankara'da yaşamıştık. Kurdukları rant imparatorluğunun devam etmesi için halkı korkutmuş, su sayaçlarını PKK'ların okuyacağı iftiralara atılmıştı. Ancak Ankaralı hemşehrilerim bunların hiçbirisine kulak asmadı. O yetmedi, İstanbul'da da seçimi kazanmak ve kendilerine oy istemek için aynı senaryo oynandı. Bingöl'de 33 askerimizi şehit eden namert pusuyu planlayan teröristi Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkardılar. O yetmedi, bebek katilinden İmralı'dan mektup getirip kendilerine oy istediler. Bundan medet umdular. Ama bu çirkin senaryoları İstanbul halkı dinlemedi. Şimdi de aynı çirkin kampanyayı bütün Türkiye'de sürdürüyorlar. Seçimi kazanmak, algıları değiştirmek için sahte video ve afişleri piyasaya sürüyorlar. Söylenmemiş sözleri yalan konuşup iftira atıyorlar. Biz unutmadık. Düne kadar bu teröristlerle işbirliği yapanları, şehirlerimizi teröristler için silah deposuna döndürenleri bu süreci aklımızdan çıkarmadık. Ha burada seyyar mahkemeler kurup peşmergelere lahmacun ısmarlayanları, Oslo'da Dolmabahçe'de yapılan görüşmeleri dün gibi hatırlıyoruz. Şimdi o süreç nedeniyle şehit olan 800 askerimizin kanı üzerinden onların fotoğrafını kullanıp umarsızca siyaset üretenlerin, kendi yaptıkları iftiralarla başkasının üzerine yıkmaya çalışanların farkındayız. Halkı kutuplaştırarak, ayrıştırarak Millet İttifakı'na oy veren 24 milyona yakın vatandaşımızı terörle işbirliği yapmakta suçlayamazsınız. Hem 85 terörist kaldı, hem 85 terörist kaldı, ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diyeceksiniz. Hem de terör örgütünün bu şekilde propagandasını yapacaksınız. Halbuki siz 2002'de iktidara aldığınızda terör sıfırdı. Bugün ise sizin terör politikalarınız nedeniyle bu hale geldik. Ama üzerinize hiç suç almıyorsunuz, başkasına atıyorsunuz. Biz buna izin vermeyeceğiz.
Sınırlarımız delik deşik olmuş. Gençlerimiz hayal dahi kuramazken mültecilere bakıyoruz. Şehirlerimizde yabancı mafya grupları türemiş, çatışmalar oluyor. Bir de hala bugün bile ısrarla onları geri göndermeyeceklerini söyleyenler var. Biz her şeyin farkındayız. Görülüyor ki ekonomi dibe vurmuş. Dün hatırlıyor musunuz? Kredi kartlarındaki nakit avans çekmeyi bile kaldırdılar. Sonra fark ettiler, büyük tepki var. Akşam geri adım attılar ama bilin ki 28 Mayıs'tan sonra gerçek gündeme döneceğiz. 28'den sonra bunları yaşayacağız. Neyle karşı karşıya kaldığımızı bu sabah gördük. Belli ki seçimden sonra bunlar yapılacak. Ülkemize yaklaşan ekonomik faaliyeti görüyoruz. Ve bu gerçeğin üzerine yalanlarla örtmelerine asla müsaade etmeyeceğiz. Biz buradayız. Net söylüyorum. Askerimizi, polisimizi ve masum halkımızı şehit eden PKK'ya da, domuz bağıyla insanları öldüren Hizbullah'a da, IŞİD'e de milletin başına bela ettiğiniz FETÖ'ye de karşıyız ve bunlarla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizler ezelden beri teröriste terörist, katile katil deriz. Bebek katillerin başına da füze olur yağmaya devam ederiz. Büyük Türk gençliği, Büyük Türk gençliği, seçimden sonra iktidar devam ederse bu anlayış değişmeyecek. Yaşadığınız günleri sorgulayın. Bakın bugün burada konser yapabiliyoruz. Ama hatırlayın, Türkiye'nin birçok yerinde sudan bahanelerle, birbirlerinin talepleriyle konserler yasaklandı. Eğlenmeniz yasaklandı. Okullardaki mezuniyet törenleri yasaklandı. Eğer iktidar değişmezse bir daha bu konserleri rahat rahat yapabilecek miyiz? Doğrusu ben hiç emin değilim. Gençler, çok şey istiyorsunuz, çok şeyi hak ediyorsunuz. Çünkü liyakatın olmadığı, torpilin zirve yaptığı bir dönemde hayatınızı dolu dolu yaşayacakken gelecek hayalleri dahi kuramıyorsunuz. Haklısınız. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Gençliğinizi yaşayamadınız. Sizden hayallerinizi çaldılar. O halde artık ayağa kalkma vakti geldi. Hiçbirimizin umutsuzluğa kapılma lüksü yok. Burada en büyük görev sizlere düşüyor. Sıfırdan yeniden başlayan bir seçimde geleceğinizi kurmak ve kurtarmak sizin ellerinizde. Ailelerinize gidin, komşularınıza gidin, arkadaşlarınıza gidin. Oy kullanmayan ya da farklı yere oy verenlerle konuşun. Hayallerinizi gerçekleştirmek için sadece 9 günümüz var. Sizden 9 gün daha yorulmanızı istiyorum. Hep birlikte bu çalışmayı başlatıyor muyuz?
Sandıklara sahip çıkıyor muyuz? 19 Mayıs'ta Samsun'da nasıl hürriyet ateşi yandıysa bugün de bu ateşi burada yakıyor muyuz? Evet, durmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Layık olduğunuz aydınlık gelecekte buluşacağız. Buna var mısınız? Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ey Türk gençliği" diyerek vazifeler yüklediği sizler her zaman inisiyatif aldınız. Gövdenizi taşın altına her koşulda koydunuz ve büyük Türk milleti için gerekeni her zaman yaptınız. Şimdi de harekete geçeceğinizi biliyorum. Birlikte başaracağınıza inanıyorum. İyi eğlenceler diliyor. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Bugün bayramımız var.
İyi akşamlar. Ankara, güzel Ankara. Ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir bayramda birlikteyiz. Hepimizin bayramı kutlu olsun 19 Mayıs. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız coşkuyla kutlu olsun. Hoş geldiniz. Sizin aranızda olmak benim için çok mutluluk verici. Tabii ki Cumhuriyet'in 100. senesinde 19 Mayıs'ı birlikte kutluyor olmak harikulade. Ne yapacağız bugün bu konserde? Dertleşeceğiz birazcık. Neşeleneceğiz birazcık. Güzel hatıralarımız olacak birlikte. Evlerimize birbirimizin hatıralarını taşıyarak gideceğiz. Yastığa kafamızı koyduğumuz zaman umarım ya güzel bir akşam oldu gerçekten. Bir daha olsa tekrar birlikte olmayı seçeriz diyeceğiz. En önemlisi de budur zaten. Tekrardan hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Aranızda olmaktan gerçekten ben ve bütün arkadaşlarım çok mutluyuz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz. Evet, o zaman birazcık neşeyle mi devam edelim diyorsunuz? Ne diyorsunuz? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Her şey daha yolunda olacak mı? Olacak, olacak.
Aşkıydı, işiydi, ihtirası düşüydü, yere batsın faturası, malı mülkü bağlasalar durmam. Aa, ne güzel bir tuzak kurulmuş. Kaşıydı, gözüydü, intikamı, gücüydü, ayıp denen bir şey var ya. Allah Allah ağlasalar durmam. İnsanım insan. Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapa telefonunu bulamazsın arayan da. Açarız radyoyu, yol nere biz oraya. İyi gelmez mi hiç deniz havası, bir göz oda bulur sokarız başımızı, bir de koyarız iki kadeh. Kafa nereye biz oraya, kafa nereye biz oraya. Git sen otur bahtın açılsın.